Bütün sevginin Allah'a yönelmesi çok önemlidir. Allah hep Kur'an'da şey var. İnsanlar zalim ve cahildirler. Nankördür. Hep az şükrederlerdir Allah ayette. Onun için dua ederken Ya Rabbi dikkatimin hep üzerinde olmasını nasip et diye dua etmek lazım. Derin bir sevgiyle ve şeksiz şüphesiz bir imanla kendini sevdir Ya Rabbi demek lazım. Onu elde ettin mi zaten en büyük nimet elde etmiş oluyorsun. Vücut en ziyade Allah'ı unutmaktan hırpalanır. Acayip ızdırap çeker vücut. Uyuyarak vücut kendini toparlıyor. Bütün sevgi Allah'a yöneldin mi uykuya ihtiyaç da çok azalır. Mesela Peygamberimiz çok az uyuyordu. Tabii çünkü vücut tahribatı olmuyor. Vücutta muazzam tahribat yapar iman zayıflığı. Yani yedi saat sekiz saatte ancak kendini toparlayabiliyor. Allah'ı unutmadan kaynaklanan e, şiddetli tahribat. Bütün dikkati Allah'a keskin bir sevinçle, keskin bir imanla, keskin bir dikkatle Allah'a yöneltmek lazım.